Ay. Allah zihin açıklığı versin benim kızıma. Bak ağır başlı ol ama kendini ezdirme. İşinin gereğini yap ama fazla da kendini paralama. Hakkını ara ama sakın...
Kovulmamaya bak. Çünkü kovulursan baban bir şans daha vermem dedi. Gelir alırım onu dedi oradan, o kadar.
Sen ne diyorsun peki anne?
Ben ne diyeyim ki kızım?
Yok yani. Sen benim için ne istiyorsun?
Kızım ne isteyeyim? İyi ol istiyorum, sağlıklı ol, mutlu ol istiyorum. Başka ne isteyebilir ki bir anne? Aşk olsun.
Ama ben oraya dönersem iyi ya da mutlu olmayacağım anne. Yanlış anlama, ben orayı küçümsediğimden demiyorum. Ben memleketimi seviyorum. Ama oraya dönersem beni bekleyen hayat belli. En azından hayalimdeki hayat o hayat değil. O hayat bu hayat değil anne. Bari sen yapma. Kuzum benim. Kuzum. Tamam tamam. Söz kovulmayacağım. Babamla Adem benim için çok öp, tamam?
Geç kaldım. Çok geç kaldım. Alacağınız olsun. Niye uyandırmıyorsunuz?
Tövbe tövbe. Ne oluyor kız buna böyle?
Uyumuş.
Allah Allah. Hep. Oh. Oy güzel kızım.
Hadi bakalım. Hadi görüşürüz.